Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
X üçümüz indi. i X üç bu ara elektrikli arabalara taktık. Arabanın dıştan hiçbir kazası yokmuş. Airbag'e de asmamış. Tek kazası neydi ustam? Sen baktın hani.
Abim gel. Gel. Direkt hasara gidelim.
Direkt hasara gidelim.
Direkt hasar.
Ha buradan belli zaten tekerlerden.
Ha bu abi. Hasarımız tek nokta. Sağ ar- sol arka teker.
Jantı da kırmıştı. Bunu sonradan takmışlar ona.
Jantı da kırmış. Jantı yürütmek için arkadaşlar sağ olsun uydurmuşlar oraya. Arabaya dört tane biz lastik alacağız tekrardan. Altta salıncaklar, kollarda eğik yamuk olanlar var.
Salıncaklar, rot kolları falan filan.
Onların hepsini toparlayacağız. Bayrama inşallah hazır aracımız.
Ama Aykut diyor ki buna ben binerim diyor.
Yok. O, o, o işi geçsin.
Baban da diyor ki kıdem meselesi ise ben binerim ulan diyor.
<laughs> O zaman en küçükleri olaraktan ben bineceğim.
Bence de sana yakışır, hem de sunroofu var.
Evet.
Sen bunu yap, araba senin olsun ya.
Tamam abi. Aracımız kırk iki binde bu arada.
kırk iki binde M paket değil mi bu?
Evet.
Evet. Bu yeni yüz.
Araba gerçekten tabii.
Normalde iki bin yirmi ikide eski direksiyon, eski vites de var. Bu yeni kasa. Makyajlı kasa mı geçiyor? Ama o deminki şeyi yapamadık değil mi?
Yok abi, o olmadı ya.
Kameranın önden arkaya geçmesi
Onu ben onu ben onu ben deneyeceğim, sana atacağım onun videosunu.
süper bir animasyonu var orada.
Çekeceğim ona.
i X üç. Bakalım menzili menzili ne? Onları da bilmiyoruz. Böyle alıyoruz arabaları ama donanım olarak gerçekten arka koltuk ısıtması, Type-C'si, şu ambiyansı, ışıkları hakikaten güzel.
Aracımız gerçekten çok güzel bir araba.
Bütün kabloları duruyor herhalde.
Tabii ki.
Elektrikli bagaj.
Hepsi burada mevcut.
Kablolar da burada. Çok güzel. En azından eksiğimiz olmasın.
O bak bu bile kilitleniyor abi.
on dörtlü gibi değil mi? Tik tik.
Baksana. Bu, bu, bu bile kilitleniyor burada ya.
Çok güzel. Mercedes'te de var, B M W'de. Kalite te dediği tesadüf değil ya.
Kalite tesadüf değildir.
Bir de diyebilsem ama normalde böyle iri tekerli olması lazımdı.
Aynen öyle.
Ve bir tarafa dandik teker koydular. Hiçbir yerinde boya yok arkadaşlar. Onu demin baktık makineden. Araba boyasız. kırk binde miydi?
kırk iki mi dedim? Bakıyorum hemen.
Harman karbon, marbon, meridyen bir şey var mı bunda?
Evet, kırk iki binde abi.
Donanım, monanım.
Daha o kadar inceleyemedim ama bunu <laughs> bayramda inşallah inceleyeceğim.
Evet, Harman karbon sistemi varmış. Hakikaten sen yarın bunun listesini çıkar. Sabah erkenden biz Bostancı'dan parçaları toplayalım.
Tamam. Bana dört tane de lastik alın abi. Ben bu arabayı yani bu hafta Perşembe, Cuma, yok yarın ne?
Lastikleri, lastikleri de alırız.
Perşembe zaten.
Yarın Perşembe, Cuma'ya randevu almamız lazım.
Cuma'ya randevuyu alalım. Cuma günü trafiğe sokalım arabayı.
Yarın akşam yürümesi lazım.
Evet.
Tamam bakalım. Hayırlısı. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.
Amin.
İnşallah bu arabayı iki günde bitireceğiz. Ağır hasarlı elektrikli.
İnşallah.
Elektrikli alınır mı alınmaz mı? Bundan sonra tamamen cevap vereceğiz bu konuya.
Evet.
Patlamazsak iyi inşallah.
İnşallah. Hayır, hakkımızda hayırlısı olsun abi.
<laughs> Amin.
<laughs>
<laughs>